Devlete mi çalışıyorsun sen?
Bunu duymamış olayım. Ben sadece kendime çalışırım Polat.
O halde
Şevko'ya şu anda bırak kurşun atmayı, taş atsak yedi sülalemizi ortadan kaldırırlar.
Benim sülalemde bir tek Duran emmi kalmıştı. Kaybedeceğim başka kimsem yok. Yapacaklarım beni bağlar. Kim el sıkıştırdıysa böyle söylersin.
Can Polat. Gel bekle, sonunu düşünmeden bir şey yapmayalım.
Her şeyin sonunu düşünen kahraman olamaz.